Merhabalar, TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf matematik dersleri, önermeler, soru çözümlerini yapacağız. Bu derste hemen ilk soruyla başlayalım ve alıştırmaları, soruları çözerek ilerleyelim, konuyu pekiştirelim. Şimdi birinci sorumuza bakıyoruz. P denktir bir, Q denktir sıfır, R denktir bir doğruluk değerlerine göre aşağıdaki bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. Şimdi bu verilen doğruluk değerlerine göre yerlerine yazacağız ve sonuçları bulacağız. A şıkkından başlayalım. P bir, bir ise Q ve R demiş. sıfır ve bir. Burası ne olur? sıfır ve bir. Tabii ki sıfır olur. bir ise sıfır da ise önermesinde neydi? İse bileşik önermesinde bir ise sıfır, sıfıra denkti. bir ise sıfır, sıfıra denk. Diğer durumlarda hep bire denkti. Şimdi B şıkkına bakıyoruz. P bir veya Q sıfır, bir veya sıfır, parantez içinin sonucu bir olur. bir ise R, yani bir ise bir, bir ise bir de nedir? birdir. Sadece bir ise sıfır, sıfıra denkti. Diğer durumlarda hep bire eşit. Geldik C'ye. P ise Q demiş. Yani bir ise sıfır. bir ise sıfır A şıkkında söyledik sıfıra denkti. Burası sıfır ise karşı taraf ne olursa olsun sıfır ise bir veya sıfır ise sıfır nedir? Yine denktir birdir. Geldik Ç'ye. Q'nun değili birdir. bir ise P, yani bir ise bir, birdir. bir ise R'nin değili, R'nin değili, R bir olduğu için değili sıfırdır. bir ise sıfır yine nedir? sıfıra denktir bakın. Burada ise önermesini çok kullandık bu soruda. Şimdi geldik ikiye. Şurayı şöyle bir silelim. Soruyu biraz büyütelim ve soruya odaklanalım. İkinci sorudayız. İkinci soru diyor ki bize e, bu önermenin doğruluk değeri sıfır ise P ise R'nin değili ise Q veya R'nin değili bileşik önermesinin doğruluk değerini bulunuz. Bakın burada bir ise önermesi var. Bir şey ise R denktir sıfırmış. Sıfıra denkse R'nin sıfır, şuranın da bir olması gerekir. P ve Q'nun değili bir ise ikisinin de bir olması lazım. Yani P denktir bir, Q'nun değili de bir olmalı. O halde Q sıfır olmalı. R zaten sıfır olmalı demiştik. Yani P bir, Q sıfır, R de sıfır. Şimdi yerlerine yazıyoruz. P ise R'nin değili. bir ise sıfırın değili. bir ise sıfır neydi? sıfıra denkti. Bir de değilimiz var. Değili de ne olur? bir olur. O zaman şurası bir oldu. bir ise, şimdi şuraya geldik. Q veya R'nin değili demiş. Q sıfır veya R'nin değili bir, sıfır veya bir, bir olur. Buradan da bir ise birden denktir bir olur. İkinci sorunun cevabı da neymiş? birmiş. Doğruluk değeri birmiş. Şimdi geldik üçüncü soruya. Yine biraz büyütüyoruz ki soruya odaklanalım. Çünkü sorular sıkışık vaziyette. Ee, bileşik önermesini en sade biçimde yazınız demiş. Bakın burada ne var?
P'nin değili ise Q parantez değili ise P'nin değili. Şimdi biz P ise Q önermesi neye denkti? P'nin değili veya Q'ya denkti. Hemen yerine yazıyoruz. P'nin değili ise Q'nun dengi de P'nin değilinin değili yani P ise ise değil veya olacak. Düzeltelim. P veya Q olur. Bakın P'nin değilinin değili veya Q. Bunun da değilini alırsak ne olur? De Morgan kuralına göre P'nin değili ve Q'nun değili olur. İçeriye dağılır. İse P'nin değili. Bakın şimdi burada ne yapabiliriz? P'nin değili ve Q'nun değili oldu burası. P'nin değili ve Q'nun değili. Şuradan bir daha kontrol edelim. P'nin değili ise Q neye denkti? P'nin değilinin değili veya Q'ya denkti. Bunun da şuradan değilini alıyoruz. P'nin değili ve Q'nun değili oldu. Buradan da ise P'nin değili. Şimdi bunun sonucu ne olabilir acaba? Bakın. Burada yine bir ise bağlacı var. Bu ise bağlacında nasıl yapıyorduk? Birinci önermenin değili yani P'nin değili ve Q'nun değilinin değili yani P veya Q tekrar veya ikinci önerme yani P'nin değili. Burada P veya Q'da değişme özelliği olduğu için bu ikisini yer değiştirebiliriz. Yani denktir. Q veya P veya nedir? P'nin değili. Şurada da P veya P'nin değili nedir? bire denktir. Q veya birden de sonuç ne olur? bir olur. Çünkü veya bağlacında önermelerden biri bir ise sonuç hep bir çıkıyordu. Evet. Burada da birkaç kuralı birden uygulamış olduk. Bakın şu ana kadar öğrendiğimiz bütün kuralları yeri geldikçe kullanacağız. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü sorumuzda da küçük bir özellik var. Onu görebilirsek eğer bakın P ise Q, P ise Q. Biri değili, biri kendisi. O zaman biz P ise Q'ya R dersek burada R'nin değili veya R olur. R'nin değili veya R'de biri bir iken diğeri sıfır olacağı için her zaman nedir? bire denktir. Veya bağlacının özelliği neydi? Önermelerden biri doğruluk değeri bir ise sonuç birdi. Geldik beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda da biraz kalabalık işlemler var gibi gözüküyor. P ise Q'nun değilinin değili veya Q ise P'nin değili bileşik önermesini en sade biçimde yazınız. Şimdi buraya tek tek dikkatlice gidelim. P ise Q'nun değili ise bağlacı bakın P ise Q denktir P'nin değili veya Q. Şimdi bunu uygulayalım. P'nin değili veya Q'nun değilinin değili Veya şurada da Q ise P'yi yazıyoruz. Q ise P de Q'nun değili veya P olur. Bunun da değili var. Denktir diyoruz. Şimdi ilk paranteze De Morgan kuralını uygulayalım. Değili içeri dağıtıyoruz. P'nin değilinin değili P olur veya V olur. Q'nun değilinin değili Q olur. Parantezi kapatıyoruz. Veya şimdi burada De Morgan kuralını uyguluyoruz. Yani ikinci parantezde Q'nun değilinin değili Q veya'nın değili V, P'nin değili. Şimdi burada ne yapabiliriz? Bakın burada bir dağılma özelliği olmuş sanki. Q'lar ortak. E, arada V, V, ortada da veya var. O zaman biz bunu Q, Q, V, P veya P'nin değilinin açılımı olarak görebiliriz. Bakın. Q'yu içeri dağıtırsam Q ve P veya Q ve P'nin değili. Evet, dağılma özelliği uygulanmış burada. Dolayısıyla buradan da P veya P'nin değili biraz önceki soruda söylediğimiz gibi bire bir kendi yeri sıfır olduğu için bir olur. Q ve bir olur burası da. Q ve bir de V bağlacında Q sıfır ise sonuç bir ol, sıfır olur. Q bir ise sonuç yine bir olur. Dolayısıyla burada sonuç Q'ya denk olur. Denktir Q. Demek ki beşinci sorumuzun cevabı da Q imiş. Şimdi şurayı silelim, silelim. Soruları önce siz çözmeye çalışın. Sonra çözümleri inceleyin, anlamaya çalışın. altıncı sorudayız. Şimdi altıncı soruda da bayrak dalgalanırsa vatan düşmez önermesinin tersini, karşıtını ve karşıt tersini yazınız demiş. Şimdi bayrak dalgalanır ise vatan düşmez. Biri bayrak dalgalanır önermesi P, öbüründe vatan düşmez Q olarak düşünelim. Burası P ise Q gibi oldu. Şimdi P ise önermesinin tersi neydi? P'nin değili ise Q'nun değiliydi. O zaman bayrak dalgalanmazsa, tersini söylüyorum bakın. Tersi, bayrak dalgalanmazsa vatan düşer. P ise Q'nun tersi, P'nin değili ise Q'nun değili olur. Tersi. İkisi de tersine dönüyor. Şimdi geldik karşıtına. Karşıtında da önermelerin yer değiştirmesi gerekiyordu. Yani P ise Q'nun karşıtı, Q ise P idi. Hemen yerlerini değiştirelim. Bir, bir önermemiz bu, bir önermemiz bu. Yerlerini değiştirirsek ne diyeceğiz? Vatan düşmezse bayrak dalgalanır. Yerlerini değiştiriyoruz sadece. Bakın, vatan düşmezse bayrak dalgalanır. Şimdi karşıt tersini yaparsak da karşıt tersinde de hem yerleri değişecek hem de değillerini alacağız. Yani olumsuzlarını alacağız. Önce yer değiştirelim. Vatan düşmez. Yazalım bakın, vatan düşmez. Önce yer değiştiriyoruz. Yani karşıtını alıyoruz.
ise bayrak dalgalanır. Şu anda ne yaptık? Sadece karşıtını aldık. E bir de karşıt tersi dediği için bir de tersini alacağız ve karşıt tersini almış olacağız. Vatan düşerse karşıt tersini almış oluyoruz. Bakın vatan düşerse bayrak dalgalanmaz. Evet, karşıt tersi de bu olmuş oldu. Gayet güzel bakın. Bunlar çok karıştırılan şeyler. Ters ne demek? Karşıt ne demek? Karşıt ters ne demek? Bunlara dikkat edeceğiz. Birkaç örnek üzerinden çalışırsak anlarız. Şimdi yedinci sorudayız. P ancak ve ancak Q ve Q ve P'nin değil bileşik önermesini en sade biçimde yazınız demiş. Bakın burada da şöyle yapacağız. P ancak ve ancak Q, P ise Q ve P ise Q ve Q ise P önermesine. Şunu silelim, yanlış oldu. P ise Q ve Q ise P önermesine denktir. Sonra şurada V var. V, Q ve P'nin değili. Bakın yazıyorum. Q ve P'nin değili. Şimdi ise önermeleri neye eşitti? P ise Q önermesi neye eşitti? P'nin değili veya Q'ya eşit. Hemen onu yazıyorum. P'nin değili veya Q V. Burada da aynısını yapıyorum. Burada da Q'nun değili veya P ve Q ve P'nin değili. Bakın Q ve P'nin değili. Şimdi burada yine bir şey görmemiz lazım. O da şu. Q'nun değili veya P önermesini R olarak düşünürsem R'nin değilini aldığım zaman Q ve P'nin değili olur. Yani şuna denk olur. Demek ki burası R'nin değiliymiş. Aralarında da ne var? V var. Şurada da P'nin değili veya Q vardı. Burada da V var. Bakın üç tane V bağlacı var. Burası R ve R'nin değili. Biri birken diğeri sıfır olduğu için V bağlacında sonuç sıfır olur. Burada da tekrar V bağlacıyla bağlanmış. Bir önerme V sıfır yine ne olur? sıfır olur. Dolayısıyla yedinci sorumuzun cevabı da en sade biçimi ne oldu? sıfır oldu. Yani doğruluk değeri sıfır yanlış olmuş oldu. Evet, burayı da silelim. sekizinci soruyu yapalım. Burada da bitirelim. Çok uzatmayalım videomuzu. Sadece bir dokuzuncu soru kalmış olsun. O da size bir ödev gibi olsun. Zaten burada özellikler verilmiş. Onların doğruluğu incelenecek. Şimdi tablomuza bakalım. Tablomuzda bir şöyle görelim. P, Q, Q'nun değili. P ancak ve ancak Q, Q, P ancak ve ancak Q'nun değili var. Şimdi buraya bakıyoruz. A'ya bakalım. Q bir ise Q'nun değili sıfır olur. A'yı bulduk sıfır. Devam ediyoruz. Şurada yine ne var bakın. Q'nun değili Q sıfır ise Q'nun değili bir olur. Yani B bir olur. Yazıyoruz.
Şuraya bakıyoruz. P ve Q biri sıfır biri bir iken sıfır ancak ve ancak bir demiş. sıfır ancak ve ancak bir sıfıra eşit olur. Çünkü ancak ve ancak bağlacında iki önermede eş değerse sonuç bir oluyor. biri bir, biri sıfır iken sonuç sıfır oluyordu. Demek ki x'in de sıfır olması lazım. X denktir sıfır. Y'ye bakıyoruz. Y'de de P ancak ve ancak Q'nun değili var. Yani bir ancak ve ancak bir, bu da bir olur. Yani Y'nin doğruluk değeri de bir oldu. Şimdi A şıkkına birinci maddeye bakarız. Doğruluk doğru olduğunu bulunuz demiş. A şıkkına bakıyoruz. Yani şuna bakıyoruz daha doğrusu birinci maddeye. A ancak ve ancak B, yani biri sıfır, biri bir, sıfır ancak ve ancak bir neye eşit olması lazım? sıfır ancak ve ancak birin sıfıra eşit olması lazım. Dolayısıyla birincisi yanlış. İkinciye bakıyoruz. X ancak ve ancak Y sıfırdır demiş. X ve Y biri sıfır, biri bir. sıfır ancak ve ancak bir sıfır olur. O zaman bu doğru olur. Bakın ancak ve ancak da bir ancak ve ancak bir denktir birdir. sıfır ancak ve ancak sıfır denktir birdir. Diğer durumlarda biri bir iken biri sıfır ise sonuç sıfırdır. Şimdi A üçe bakalım. Yani A ancak ve ancak X'e bakalım. A sıfır ancak ve ancak X o da sıfır. sıfır ancak ve ancak sıfır birdir. O zaman bu da doğrudur. Çünkü bir demiş burada. Dördüncü maddeye bakıyoruz. B ise Y. B bir ise Y kaç? O da bir. bir ise bir denktir ne olması lazım? bir olması lazım ama burada sıfır demiş. Dolayısıyla bu da yanlış olur. Dokuzuncu soruya da şöyle bırakalım. O da size ödev olsun. Varsa soracağınız bana kanaldan ulaşabilirsiniz. TEKKAL Akademi'de önermelerle ilgili soru çözümleri videomuzun burada sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.